Herkese merhabalar. Bu videoda JrKripto YouTube kanalında başlatmış olduğumuz Altcoin temel analizi serisine ENS ile, yani Ethereum Name Services ile devam edeceğiz. Bu video içerisinde ENS'nin kimler tarafından kurulduğunu, nasıl çalıştığını, neler yapabileceğinizi ve bu noktadan tokenomics ve teknik analizin ayrıntılarına değindikten sonra videoyu tamamlayacağız diyerek sözü fazla uzatmadan hızlıca videoya geçmek istiyorum. İlk olarak Ethereum Name Services nedir? Ethereum Name Services 2017'nin Mayıs ayında Ethereum Vakfı'nda geliştirici olarak görev alan Nick Johnson ve Alex Van de Sant tarafından temelleri atılan Ethereum tabanlı bir proje. Projenin amacı uzun ve karmaşık olan Ethereum adreslerini basitleştirip metin haline getirerek kullanımı kolaylaştırmak. Bu sayede adresleri diğer verileri paylaşmayı, kullanmayı ve hatırlamayı kolaylaştırıyor. Bir örnek verecek olursak 0xDC45 ile başlayan bir adresi akılda tutmak oldukça zor. Bu gibi rakam ve harfler makineler tarafından okunuyor ve bir kripto para transferi yaptığımızda bu sayıların sahibine giden transferler haline geliyor. Ethereum Name Services ise bu sayıları insan tarafından okunabilir alternatiflere dönüştürmeyi amaçlıyor. Bu da özellikle blok zincir benimsenmesini arttıracak önemli bir adım haline getiriyor yapıyı. Ethereum Name Services sadece cüzdan adresleriyle de sınırlı değil. Kripto paralar üzerinde yaygın olarak işlem yapan kişileri ve verileri temsil etmek için de kullanılıyor. ENS'yi internetin telefon rehberi gibi de düşünebilirsiniz. Bir adlandırma sistemi olan alan adı sistemine DNS deniyor. DNS hatırlaması zor API adreslerini alır ve bunları jrkripto.com gibi kullanımı kolay bir URL'e ekler. Böylelikle kullanıcılar siteye girebilmek için sayılar girmektense girmek istediği web sitenin ismini yazarak girebilir. Yani ENS ismi de aslında Ethereum blok zincirinin bir DNS'idir diyebiliriz. ENS ile DNS arasındaki farka bakarsak ENS'nin blok zincir tabanlı olduğunu söylemek yanlış olmaz. Ethereum Name Services ekibine gelecek olursak Nick Johnson kreatör ve developer olarak görev yapıyor. Jeff Liu ise hem frontend hem de Solidity developer olarak hizmet veriyor. Operasyon ekibinin başındaysa Brantley yer alıyor. Ekibin bir diğer yazılımcısı ise Türk olan Muhammed Tanrıkulu ise Full Stack Developer olarak çalışıyor. Ekibin geneline baktığımızda aslında temelleri tamamen yazılımcılığa dayanan, aynı anda Ethereum'un ilk dönemlerinden beri blok zincir üzerinde proje geliştirip Ethereum'un gelişmesine katkıda sağlayan ekip üyelerinin yer almasıyla birlikte Aslında ENS'nin Ethereum ağı üzerinde önemli bir yere sahip olmasını ve bununla birlikte gelecek potansiyellerini içerisinde barındırıyor diyebiliriz. Gelelim ENS hizmetinin nasıl çalıştığına. Bir ENS alan adı aynı zamanda bir Ethereum Name Services alan adı aynı zamanda eşsiz. Ve bu benzerliği temsil etmek içinse ERC721 NFT'ler kullanır. NFT'yi başka birine devredebilir veya satarak bir alan adı ticareti yapabilirsiniz. Cüzdan adresleri ve diğer veriler sahibi tarafından yönetilebiliyor. ENS hizmetinde .eth ile uzantı alınıyor. Bir diğer alan adı satın alma için kullanılabilirliğini kontrol ediyor ve yıllık olarak kiralayabiliyorsunuz. Ünlü isimlerin .eth uzantılı alan adları başlangıçta açık arttırmaya satıldı. Alan adı dışında alt alan adı da mevcut. Bunun için öncelikle alan adı almanız gerekiyor. Aldığınız diğer alan adlarını da ücretsiz olarak oluşturabiliyorsunuz. Örneğin jrkripto.eth sahibiyseniz akademi.jrkripto.eth ücretsiz olarak da oluşturulabilir. Bu gibi ayrıntıları siz istediğiniz isimlere de çevirebilirsiniz diyelim. Gelelim Ethereum Name Services'la neler yapılabileceğine. Ethereum Name Services'ı değerli kılan şeyin ne olduğuna bakarsak, hesabınızdan başka bir hesaba kripto para transfer ederken birden fazla adresle karmaşık veya yanlış bir adrese gönderme endişesi yaşamadan Ethereum Name Services'e olan ihtiyacı anlayacaksınız. Tıpkı bir arkadaşınızın telefon numarasını onun adıyla kaydedeceğiniz gibi ENS'de kullanıcıların uzun sayıları hatırlaması, kolay kelimelere dönüştürülmesini sağlıyor. Bu daha az hata olasılığı olan basit ve çok kullanışlı bir deneyim yaratıyor. Bir ENS alan adı sahibi daha sonra başka veriler atanabilecekleri alt alan adları da oluşturabiliyor. Her zaman bir cüzdan adresi olmak zorunda değil. Akıllı bir sözleşmeye, işleme veya verilere yönlendirmek için kullanabiliyorsunuz. Genel olarak Ethereum Name Services'ı bu şekilde özetleyebiliriz. Şimdi yavaş yavaş Tokenomics'e geçmek istiyorum. Bunun için jrkripto.com'a geldik. jrkripto.com üzerinde bu video çekilirken fiyatın yaklaşık olarak 9.23 dolar olduğunu görüyoruz. Piyasa değerinin 350 milyon dolar ve toplam seyreltilmemiş değerlemenin ise 924 milyon dolar olduğunu görüyoruz. 24 saatlik hacminin 47 milyon dolar oluşu piyasa değerinin %10'undan daha fazla olmasıyla birlikte oldukça pozitif diyebiliriz. Dolaşım arzının 38 milyon adet, toplam ve maksimum arzının ise 100 milyon adet olduğunu görüyoruz. Bu gelecekte kilit açılışlarının olacağını gösteriyor. Ancak bununla ilgili birkaç dakika sonra önemli veriler de paylaşacağız. Şimdiden bir ön izleme verecek olursak bu konuda şimdilik çok fazla endişelenmenize gerek yok. Gelelim hangi borsalarda listeli olduğuna. Şu anda halihazırda dünyanın en büyük borsalarında listeli olduğunu görüyoruz. Başlangıçta Binance, MEXC, Gate.io, OKEx, Bybit, BingX ve Bitget gibi daha birçok platform üzerinde şu anda ENS yani Ethereum Name Services'ın hizmet verdiğini görebiliyoruz. Bu durum özellikle Ethereum ekosistemi içerisinde gelebilecek bir hype'la birlikte mevcut borsa kullanıcılarının da ENS üzerinde önemli pozisyon arttırımlarına gidebileceğini gösteriyor. Bu da tabii ki ENS'nin fiyatında pozitif etkilere sebebiyet verebilir. Bu noktadan şimdi tekrar tokenomics'e geri dönerek token enflasyonundan bahsetmek istiyorum. Hatırlayacak olursanız az önce yaklaşık 350 milyon adet coin'in açık olduğunu ve 100 milyon adet arza kıyasla yaklaşık olarak 65 milyon adetlik coin'in kilitli olduğunu söylemiştik. Vesting takvimine yani kilit açılış takvimine baktığımızda şu anda 2025'in son ayıyla birlikte yani Aralık ayının 1'i itibariyle tüm kilit açılışlarının tamamlandığını görüyoruz. Kalan 65 milyon adetlik kilit açılışının henüz vesting takvimi yani kilit açılış takvimi açıklanmadı. Bu da bize önümüzdeki haftalarda bu kilit açılış takvimi açıklanana kadar Ethereum Name Service üzerindeki enflasyonun %0 olacağını gösteriyor. Gelecekte yapılacak olan vesting takvimi açıklamalarıyla birlikte enflasyon hakkında tekrar konuşabiliriz. Ancak bugün elimizde bu konuyla ilgili bir veri olmadığı için enflasyonunun %0 olduğunu söylememiz gerekiyor. Bu doğrultuda vesting'i de tamamladığımıza göre gelelim teknik analiz kısmına. Bu alana bakıldığında özellikle uzun vade içerisinde tepe bölgelerinin 50 ila 60 dolar aralığında, dip bölgelerinin ise 7 ila 6 dolar seviyeleri aralığında olduğunu görüyoruz. Özellikle bulunduğu bölge olan 9.2 dolar seviyesinden aşağı yönlü hareketlerde dollar cost average stratejisiyle birlikte uzun vadeli toplama aşamasına geçilmesi ENS için ciddi karlılıkları da ortaya çıkarma potansiyeline sahip. Özellikle 6 ila 7 dolar seviyelerinden maliyetlenen bir kişinin son dönemde yaklaşık 10 katlık bir kazancı ortaya çıktı. Bu durum gelecek aylarda da kendini gösterebilir. Bu nedenle fiyat hazır tarihi düşük seviyelerine ENS'yi ulaştırmışken değerlendirmenin de kendi adımıza uygun olacağını düşünüyorum diyerek bu videonun da bu şekilde sonuna gelmiş oldum. Videoda bahsettiğimiz bütün verilerin jrkripto.com üzerinden de ulaşılabileceğini hatırlatmak istiyorum. Özellikle mobil uygulamamızı hem Play Store'dan hem de App Store üzerinden tek tıkla indirebilme şansına da sahip olduğunuzu söylemem gerekiyor. Bunları da hatırlattığımıza göre bir sonraki temel analiz serisi videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.